Tasalanmayın arkadaşlar. Zaman bizden yanadır. Küllerimizden yükselen duman bizden yanadır. Kötüler yanlış yapsa da hak bizden yanadır. Emeğimiz için çıktığımız bu yolda hak, hukuk, adalet bizden yanadır. Biz emeğimiz için çıktığımız bu yolda hep ilk gün de söyledim, şurada söyledim. Bu grev bir hak grevidir. Bu grev masum bir grevdir. İşte sendika da burada, işçi de burada. Çağırsınlar, oturalım masaya, toplu iş sözleşmesini imzalayalım ve işimize başlayalım. Biz onurumuz için, ekmeğimiz için bu toplu iş sözleşmesinin imzalanmamış olması nedeniyle başlattığımız bu haysiyetli, onurlu yolda hak ettiğimizi, emeğimizin karşılığını alıncaya kadar tabii ki grevi devam ettireceğiz. Buna kararlı mıyız arkadaşlar? Evet. Bu konu... Arkadaşlar, kamuda bütün toplu sözleşmeler imzalandı. Bütün müesseselerin toplu iş sözleşmelerini biz imzaladık. Çok güzel toplu sözleşmeleri imza attık. Şu anda Katip Çelebi'nin dışında imzalanmamış toplu iş sözleşmemiz neredeyse kalmadı. Bunu şunun için söylüyorum. Biz iyi niyetliyiz. Biz herhangi bir şekilde bir kısım duygusallıklarla hareket ediyor filan değiliz. Şu anda biz içeriye gitmeye, masaya oturmaya ve toplu iş sözleşmesini imzalamaya hazırız. Neye imza atacağız? Sizin hakkınıza, hukukunuza imza atacağız. Çalışma koşullarınıza, ekonomik sosyal haklarınıza imza atacağız. Biz grev nöbetini sendika olarak şu anda devralmış olduk. Arkadaşlarımız yine günlük rutinlerine devam edebilirler. Ama bu saatten sonra bizden gelecek bilgilere odaklanın. Bizden gelecek bilgileri bekleyin. Yani yarın hepimiz hep birlikte bir başka adreste de olabiliriz. Bunu ekmeğimiz için, bunu huzurumuz için, bunu haklarımız için yapmak zorunda bırakıldık ve bundan herhangi bir şekilde de hiçbir arkadaşımızın geri durmaması gerektiğini ifade ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun diyorum. Bahtımız açık olsun diyorum. Toplu iş sözleşmesi en kısa zamanda imzalansın istiyoruz. Siz size yakışanı yaptınız, yapmaya da devam ettiniz. Ekmeği adına, onuru adına, hak ettiklerini elde etme adına ortaya koyduğunuz bu kardeşliği, bu birlikteliği, bu mücadeleyi, bu dayanışmayı alkışlıyorum. Hepinizi kutluyorum ve en kısa sürede toplu iş sözleşmemizin imzalanması gerektiği konusunda yapılması gerekenleri birlikte yapacağımızı ifade ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.